Selam yetiştirildi. Peygamber buyuruyor ki Cuma günü salat ve selam direkttir yani.
Evet sevgili dostlar, Rize Muradiye Başmahalle Camisi
Hani melek aracısız direkt ulaştırılır Allah Resulü aleyhissalatü vesselam.
Abdurrahman Çakmakçı abimizin
Bu sefer melek aracı değildir. Şimdi aziz müminler, şimdi namazın içeriğiyle ilgili olarak da iki hususu inşallah sizlere arz edeyim.
camide Kur'an-ı Kerim okunuyor. Merhum vefat eden Abdurrahman Çakmakçı abimizin Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Tabii bazılarını biliyorsunuz. Ya hepsini biliyorsunuz da belki yani hem bilgimiz olsun, tazelensin yani. Şu, birincisi şunu söyleyelim, arz edelim. İkindi namazının sünneti, yatsı namazının ilk sünneti, teravih namazları. Bunların ilk ettehiyyatüsünde oturduğumuz zaman da ilk kadesinde, kade-i ula, yani ilk oturuşta oturduğumuz zaman da tahiyyat duasıyla beraber salli ve barik dualarını da okuyoruz. Yani birinci ettehiyyatı oturduk ya, ikindi namazının sünneti, yatsı namazının ilk sünneti, bir de teravih namazları. Bunların ilk oturuşlarında tahiyyat duasının ardından salli ve barik dualarını okuyoruz. Üçüncü rekata kalktığımızda da Sübhaneke duasıyla beraber başlıyoruz üçüncü rekata. Kalktık üçüncü rekata, Sübhaneke duasını okuyarak başlıyoruz. Tabii şimdi bazı kardeşlerimiz ya bilmiyorlar ya da dalgınlığına gelmiştir. Bazen adam üçüncü rekata kalktığı zaman hemen besmeleyi çekiyor yani. Bismillahirrahmanirrahim. Hani besmeleyle başlıyor. Oysa ki bu namazda sünneti gayri müekkede, yani ikindi namazının sünnetiyle yatsı namazının ilk sünneti sünneti gayri müekkede olması hasebiyle bunların ilk oturuşlarında tahiyyat duasının ardından Allahümme salli, Allahümme barik dualarında ne yapıyoruz? Okuyoruz. Ardından üçüncü rekata kalktığımız zaman da Sübhaneke duasıyla başlıyoruz. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârek esmuk ve teâlâ cedduk ve la ilahe gayruk. Sübhaneke duası okunduktan sonra yapılacak olan ilk şey nedir? Euzu çekmek. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra Fatiha, Zamm-ı Sure. Bunu bu şekil yapmayanlar varsa artık bundan sonra bu şekil yapsın. Bu şekil namazlarını kılsınlar. Yani bir daha söyleyelim.
İkindi namazının sünneti, yatsı namazının ilk sünneti, teravih namazı. Hocam şimdi teravih namazını kılarken de işte imam çok çabuk okuyor, biz yetiştiremiyoruz. O biz zaten ne diyoruz? Ya Rabbi niyet ederim sen rızan için teravih namazını kılmaya doğruldum kıbleye uydum imam. Sen yetiştiremesen de efendim rüküye secdeye gittiğinde Subhane Rabbiyel Azim üç defa diyemesen de fark etmez. Çünkü sen uydun imama diyorsun. Senin yetiştiremediklerini imam yetiştiriyor yani. Okuyamadıklarını o okuyordur. Çünkü ne yapmışsındır? İmama uymuşsundur yani. Bir de sünneti müekkede olan namaz mesela. Öğle namazının ilk sünneti. Bir de farz namazlar. Farz namazların efendim ilk ettehiyyatüsünde, ilk kade-i ulada oturduğumuz zaman da sadece ne okuyoruz? Sadece tahiyyat duasını okuyoruz. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Okuduk. Ondan sonra Allahu Ekber diyerek ne yapıyoruz? Üçüncü rekata kalkıyoruz. Yanılarak, hataen, yanılarak Allahümme salli duasına geçiş yaparsak ne olur? Öyle tahiyyat duasını bitirdik. Ondan sonra Allahümme salli ala Muhammedin dedik. Kestik. Aklımıza geldi ki ayağa kalkacağız. Çünkü tahiyyat duası bitti yani. Ne olacak şimdi? Şimdi ulemanın bir kısmı diyor ki tahiyyat duasının ardından bir harf dahi, tek harf dahi eklersen, yani e dersen, e dersen, kimisine göre bir kelime dersen, kimisine göre bir cümle dersen ama ihtiyaten, burası önemli, ihtiyaten, efendim kelime-i şehadeti çektik, ardından e dersek namazın sonunda sehiv secdesi yapmamız gerekir. Yani terk harf eklersek buna, bazısı Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed derse diyor ama ihtiyaten, veya kimisi Allahümme salli dersen diyor ama biz ne yapalım? İlk olarak sadece e diyen ulemanın görüşünü alalım ki iş garanti olsun.
Ne olsun? İş garanti olsun. Yani sehiv secdesi nedir? Sehiv secdesi yanılma secdesidir. Şimdi bir daha söyleyelim. Öğlen namazının ilk sünneti ile 3 ve 4 rekatlı farz namazlar. Buna Cuma'nın ilk sünneti ve son sünneti de dahildir. Cuma'nın ilk sünneti ile son sünneti de buna dahildir. Yani 4 rekatlı namazlarda. Öğle namazının sünneti, öğle namazının farzı, ikindi namazının farzı, akşam namazının farzı, yatsı namazının farzı, Cuma'nın ilk sünneti, Cuma'nın son sünneti. Tabi hanımlar Cuma namazını kılmadıkları için onlar bununla mükellef değil. Ama hanımlar da aynı şeyi yaparsa onlar için de geçerlidir. Çünkü bu namazın içeriğiyle ilgili olan bir kusurdur. Sadece işte kelime-i şehadeti çektik, ardından eğer aklımıza geldi veya Allahümme salli dedik, aklımıza geldi. Ne yaptık? Hemen kestik. Ondan sonra Allahu Ekber dedik. Üçüncü rekata kalktık. Ondan sonra üçüncü rekatı kıldık. Ardından dördüncü rekatı da kıldık. İkinci ettehiyyatıya oturduk. Sadece ne yapıyoruz? Şimdi sehiv secdesi gerekli ya, yanılma secdesi. Ne yapmamız lazım? Sadece ettehiyyatü duasını okuyacağız. Sadece ettehiyyatü duasını okuyacağız. Sağ tarafa veya sağ ve sol, her iki tarafa. İkisi de caizdir. Sağ tarafa veya sağ sol tarafa selam vereceğiz. Ondan sonra ard arda yine ne yapacağız? İki defa secdeye gideceğiz. Bu ne oldu? İkinci yaptığımız o secdede, yani tahiyyat duasını okuduktan sonra yine secdeye gidiyoruz ya. Bu nedir? Bunun ismi sehiv secdesi. Yani yanılma secdesi. Bu şekilde yaptığımızda o namazdaki o yanılma, o kusur ne olmuş olur? Bertaraf olmuş olur. Ortadan kalkmış olur. Yani bunu da unutmayın. Bu da aklımızda olsun aziz müminler, namaz kılarken bu hususlara da dikkat edelim. Olur da yani şimdi hepimizin başına geliyor yani bazen işte aklımız bir yerlere gidiyor. Bir şeyle meşgul oluyor zihnen. O gün ne iş yapıyorsa genelde o işle meşgul oluyoruz. Düşünüyoruz. Aklımız farklı farklı yerlere gidiyor. Veya hiç olmasa da nasıl diyelim bir anda değil mi? Şeytan işte böyle aklına hemen bir şey sokuyor. Yani hiç belki de o işte işin yok yani.
Unutkanlıktan herhalde.
Evet, yani götürüyor bir yerlere, getiriyor, götürüyor bizi.
Şeytan gelebilir.
Dolayısıyla da ne oluyor? O anda bir yanılgı, yanılma meydana geliyor. Ne olmuş oluyor? Bunun akabinde de sehiv secdesi yapılması gerekiyor. Buna da dikkat edelim.
İşte zaten sehiv secdesi nerede gerekir? Farzın tehirinde, vacibin terk veya tehirinde. Zaten farzı terk edersek namaz kılarken farzın terkinde namaz bozulur. Yani namaz bozulur. Mesela diyelim ki vacibi nasıl tehir ederiz?
Evet sevgili dostlar.
Öyle erteledik vacibi yerini. Mesela birinci tahiyyatı oturmak nedir?
Tekrar Abdurrahman Çakmakçı abimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Vaciptir. Biz o arada yani ikinci rekatın sonunda tahiyyatı oturmamız gerekirken kalktık üçüncü rekatta.
Mekanı cennet olsun. İkinci akşam Kur'an-ı Kerim'i
Başladık okumaya, geri oradan oturacak. Ne olacak?
hocamız vaizini yapıyor.
Yerini değiştirdi, tehir etti. Ne olacak?
Allah mekanı cennet etsin.
Üçüncü rekatı kıldığı oturacak, tahiyyatı okuyacak, tekrar böyle kalkacak.
RİZE MURADİYE BAŞ MAHALLE Camisi'nden.
Onu da efendim kıldıktan sonra ne yapacak? Tekrar tahiyyatı oturacak.
Bu yayını gerçekleştirdik.
Bu sefer ne oldu? Esasen ikinci rekatta oturması gerekirken bunu tehir etti.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Erteledi, üçüncü rekata aktardı.
Tüm Müslüman alemimize rahmetle anıyoruz.
Öyleyse ne oldu?
Mekanları cennet olsun.
Ne yapacak?
Amin.
Sehiv secdesi yapacak. Ve bu şekilde o tehir ortadan kalkar.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Veya mesela